Şerife. Hayırdır? Neymiş bana telefonda diyemeyeceğin şey?
Bayram, sana Fatma ile alakalı söylemem gereken çok önemli şeyler var.
Ya Şerife, ben Fatma ile ilgili bir şey duymak istemiyorum.
Ya beni bir dinle ne olursun ya. Bak ben olan biten her şeyi biliyorum. Fatma'nın hiçbir günahı yok. Babamla o Kamuran Bey kandırdılar Fatma'yı. Ya onun hiçbir suçu yok. Ya vallahi da billahi de kandırdılar kızı. Babamla Kamuran Bey planladı her şeyi. Fatma buna mecbur oldu ya. Fatma ya mecbur olmasa yapar mı hiç böyle bir şey? Ha? Ya zavallının hiçbir günahı yok Bayram. Hem Kamuran'a elini bile sürdürtmemiş. İzin vermemiş Fatma'ya. Ben demiş Bayram'la kavilleştim demiş. Ondan başkası bana haram demiş. Yemin ediyorum ya. Vallahi bak iki gözüm önüme aksın ki. Niye inanmıyorsun sen bana? Anlamıyor musun? Ha? Bak kızın başka şansı yoktu. Koş durdurun ne olursun yetiş ya. Fatma'nın iyiliği için yap bunu. Yoksa yazık olacak Fatma'ya Bayram. Kamuran Fatma'nın nereye gittiğini öğrenmiş. Kız ondan kaçmaya çalıştıkça iyice kucağına düşüyor ya. Çıkacağım diyormuş Kamuran. Çıkacağım karımın yanına gideceğim diyor. Kamuran ya hiçbir şey yarım bırakmaz bu. Ya Fatma'nın iyiliği için ya. Bak koş git kurtar onu. Bak kurtarmazsan hayatın boyunca vicdan azabıyla kıvranırsın Bayram. Ya ben sizin kaçmanıza yardım etmedim mi? Evlenmenize de destek oldum. Ben hep sizin yanınızdaydım ya. Şimdi bir şey söylüyorum Bayram. Bak şu kadarcık seviyorsan git kurtar onu ne olursun.
Ne zaman gidiyor?
on beş dakikam var Bayram, hadi ne olur. Kamuran Bey. Karıcığın yeniden sevdiceğine kavuşunca ne yapacaksın bakalım?
Acele. Fatma nerede acele? Fatma nerede diyorum acele. Gitti. Gitti mi? Gitti. Gitti.